Kurban son 3 ay kala hayvanlarda örneğin tabii bu tip hayvanlar genellikle neredeyse erişkin canlı ağırlıklarına yakın bir canlı ağırlıkta oldukları için örneğin simental bir hayvanı kesime sevk ediyoruz. Bunun biliyorsunuz kesime sevk edilmek için optimum kesim ağırlığı 750-800 kilogram. Son 3 ayda buna vereceğimiz rasyon örnek olarak günde 1,5-2 kilogram kadar saman, eğer varsa 5-8 kilogram arasında günlük mısır silajı, sadece fabrikadan yem alınıyorsa mutlaka mutlaka besi bitirme yemi olması gerekiyor. Bu anlamda 10-12 kilograma kadar besi bitirme yemi verilebilir. Mısır silajı olmadığı durumlarda ot silajları kullanılabilir. Ancak böyle bir durumda miktarının 2-3 kilogramdan fazla olmaması tavsiye edilir. Pancar posası küflü olmamak şartıyla mısır silajının veya ot silajlarının olmadığı durumlarda günde 5-8 kilogram arasında yaş pancar posası verilebilir. Ancak bütün bunların yanında mutlaka ve mutlaka son 3 ayda 1,5-2 kilogram bir samanın olması, geri kalan rasyonunda besi bitirme yeminden, eğer besi bitirme yemi kullanma durumu söz konusu değilse standart besi yemlerinin arpa ya da mısır gibi fiyatı uygun olan hangisi ise onunla takviye yapılması şeklinde bir rasyon uygulanabilir.